Gözde.
Hah.
Ne yapıyorsun kızım? Normal mi yaptığın şeyler?
Merak etme. Konuştum ben. Bunların eşli yapılanları da var. Başlayacak birazdan.
Vallahi iki tane çocuk büyüttüm ben. Hiç işim olmaz. Ben girmem o toplara.
Topla yapılmıyor canım zaten bu.
Aha. Vallahi delikanlıyı bozar öyle şeyler.
Ya of. Evren ya. Eski kafalı mı oldun sen?
Yani biraz belki. Tamam geliyorum ben birazdan.
Tamam tatlım.
Söyle Tekin.
Evren Bey, söylediğiniz sosyal sigorta numarası Mehpare Çantay adına kayıtlı.
Peki kimmiş öğrenebildin mi?
Maalesef efendim.
Ben biliyorum, Bora'nın annesi. Şimdi sen bu kadınla ilgili her şeyi öğren. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu, nerede oturuyor, ne yapıyor, tamam?
Tamam efendim.
Konuşuruz sonra. Benim sahne başladı mı?
Gel gel.
Söyle Tekin, bir şeyler bulabildin mi?
Efendim, emniyetten eski mesai arkadaşlarım araştırdılar Mehpare Çantay'ı.
Hayatta mıymış?
Hayatta.
İnsan nerede olduğunu bul, çok uzaklarda olduğunu sanmıyorum.
Araştırıyorlar Evren Bey. Bir de Gözde Hanım'la ilgili bir şey var. Bir yere getirdim onu.
Ne alaka? Nereye?
Yıldızlı Otel'e Evren Bey.
Konuşamadınız mı? Haber yok mu?
Ha? Ya yok, onun için şey yapmıyorum. Ya ona bakmıyorum.
Normalde bu konuşmaların tam tersi olur ama hani senin cevabını ben veririm. Neyse bu sefer de böyle olsun.
Hadi hadi sen işine bak çocuğum.
Ne istiyorsun sen? Annem gelecek şimdi.
Ha, ben teşekkür etmek istemiştim verdiğin kan için. Ama geçmiş olsun, ne oldu koluna?
Sana ne? Kanı sana vermedim ben. Teşekkür etmene gerek yok.
Evet, kardeşine verdin.
Gitsene sen. Annem canı zaten sıkkın.
Aa, ne oldu? Niye sıkkın canı annenin?
Sana ne?
Teşekkür etmek için gelenlere hep böyle mi davranıyorsun?
Ne yapayım? Kahve mi yapayım?
Ay ne iyi olur. Zaten bir tane hakkım var. Vallahi sana kullanırım yaparsan.
<laughs> Ya istemiyoruz seni burada ama. Git buradan. Başımıza açtığın dert yetmedi mi?
Ne dert açmışım tatlım ben sizin başınıza.
Bak teşekkür etmek için geldin. Ettin git şimdi.
Tamam. Hep aynı şeyi yapıyorum. Kendime kızacağım artık. Birazcık insanlık arıyorum ama maalesef.
Faryalı?
Konuşmamız lazım.
Hayırdır?
Aslı'yla ilgili.
Ben ömrümde bir tane karaktersiz gördüm. Evren. Bir karaktersiz daha gördüm. O da sensin. Neyse ki siz birbirinizi bulmuşsunuz tencere kapak. Maalesef bir de beni buldunuz.
Nefret etmeyi beceremiyorsun. Karşıma çıkıp söyleyeceğin en ağır cümle bu mu? Neyse. Ben Su'ya teşekkür etmek için gelmiştim. Sen de engel olmadığın için sana da çok teşekkür ederim.
Aldınız mı nikah gününü?
Eskiden senden nefret ediyordum. Ama şimdi sadece acıyorum. Sen zavallı bir kadınsın. Evren'in karısına çocuklarına ne yaptığını bizzat kendin gördün. Suçuna ortak oldun. Hala o sandala biniyorsun. Çocuğunla birlikte bir de.
Yıldız, aramızdaki en büyük fark ne biliyor musun? Ben tutkuluyum. İstediğim şeyi elde etmek için sonuna kadar gidiyorum. Alana kadar. Sen benden öldürecek kadar nefret ediyorsun. Ama ölümüme seyirci kalacak yüreğin yok. Şu çocukları gönderiyorsun arkamdan kurtarsınlar beni diye.
Beni kimse göndermedi oraya.
Hastaneye gelirken annenin gözlerinin içine bakmadın mı? Teşekkür ederim. Çocuğum sayenizde hayatta. Babası sayenizde yanımda.
Senin insanlıktan anladığın işte bu kadar. Kelebek, abinden haber var mı?
Ben daha ulaşamadım, şey yapamadım. Haber vereceğim abla. Ah abicim, ah, ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.